Selam, selam, selam. Ben Mina Tüner. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda Balık burcuna özel bir açılım olmuş olacak. Balık burcu ve yükseleni balık burcu olan arkadaşlara özel bir fal olmuş olacak arkadaşlar. Evet, şimdi fazla uzatmadan niyetimizi edelim. Fincanımızın üzerine elimizi koyalım ve niyet edelim. Mayıs ayı içerisinde Balık burcu ve yükseleni balık burcu olan arkadaşlara özel bir fal açılımı olsun. Falımın içindeki bütün düşünceleri, duygularını bana göster. Mayıs ayında beni neler bekliyor? Balık burcu ve yükseleni balık burcu olan arkadaşlar. Evet, açıyoruz. Fincanımızın içi şu şekilde arkadaşlar. Hemen gösteriyorum size. Şimdi yorumlarımıza geçelim. Şimdi paralar, paralar. Balık burcu ve yükseleni balık burcu olanlar. Para akışı içerisindesiniz. Dehşet paralar geliyor size. Çok güzel. Bir para, yani para akışı bir yerden çıkıyor ama bir yerden daha fazlası geliyor. Bu da sizin için çok güzel. Çok böyle müjdeleyici haberler olabilir. Hayatınızda olan çıkar ilişkilerine çok dikkat edin arkadaşlar. Sizin hani iyi niyetinizden suistimal eden insanlar var. Menfaat üzerine arkadaş kuran insanlar var. Bunlara dikkat edin. Kalabalık ortamlara gireceksiniz fakat çıkar ilişkisi kuran insanlarla beraber olduğunuzu anladığınızda o insanların kim olduğunu, yani sizinle hangi sebepten dolayı arkadaşlık ettiğini anlayacaksınız Mayıs ayı içerisinde. Balık burcu ve yükseleni balık burcu olan arkadaşlar dikkat edin diyorum. Menfaat üzerine kurulan arkadaş söz konusu. 3 var. Mayıs'ın 3'üne çok dikkat edin arkadaşlar. Ufak bir haber alabilirsiniz ama bu sizin nasibinizle ilgili bir haber olabilir. Bir de iş yerinde olabilir, ikili ilişkilerde olabilir. İki grup insanlar var. Yani iki grup oluşmuş. Bu iki grup insanlar tartışma ortamında, iki grup insanlar tartışma yaşayacak ve siz bu tartışmanın ortasında bulacaksınız kendinizi. Ve o tartışmalı gruptan o kadar çok bunalmışsınız ki yeter artık deyip oradan uzaklaşıyorsunuz ki iyi yapıyorsunuz. Ben burada sarışın, sizden yaşça küçük olan bir bayan görüyorum. Bu sizi hayranlıkla ve gıpteyle size bakıyor. Gerçekten size öyle bir hayranlık ve içtenlik duyuyor ki yani idol gibi bir şeysiniz Balık burcu arkadaşlar. Ama siz bu kişiyi farkındasınız ve siz bu kişiyi destekleyeceksiniz her konuda. İlişkilerde çevrede kıskançlıklar, dedikodular dönecek. Aklınıza gerçekleşmesini istediğiniz dilekleriniz varsa zaman ile olacak.
Önünüz kapalı gibi duruyor ama fırsatlar size doğru geliyor. Yani fırsatları siz kendi kendinize doğuracaksınız aynı zamanda. Ve bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Akıllıca planlar yapacaksınız. Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar çok akıllıca ve zekice planlar ve fırsatlar önünüze çıkacak ve siz çok güzel plan yapacaksınız. Kısmetleriniz yani durmadan size çok fazla geliyor. Durmadan böyle kısmet içerisindesiniz Mayıs ayı içerisinde. Siz bile o harikayım falan diyeceksiniz. Ve sizin değerini sizden ayrılmış, eskiye gittim şu an. Sizden ayrılmış ama size gerçekten geri dönmek isteyen bir insan olacak. Ama size geri dönecekler. Yani eskilerde geri dönme olayları görüyorum burada. Ama siz kesinlikle kafanızı bile çevirmiyorsunuz. Giden gitmiştir, biten bitmiştir benim için diyorsunuz. Ama size resmen diz çökmüş burada yalvaran insan, yalvaran biri görüyorum. Acaba süründürecek misiniz diye düşünüyorum. Yenilikler her zaman iyidir arkadaşlar. Ama bayıldım falınıza. Gerçekten çok güzel çıkmış. Ve siz çok cana yakın insanlarsınız. Balık ve yükselen balık burcu olan arkadaşlar. İnsanları kendiniz gibi görüyorsunuz. Fakat artık buna bir engel koyun. Herkes sizin gibi değil, iyi değil, çıkarcı, menfaatçi ama siz bunun artık farkına varacaksınız Mayıs ayında. Kimse sizin hani iyi niyetinizden hep bu zamana kadar yararlanmışlar. Ama artık buna müsaade etmeyeceksiniz. İri suratlı bir bayan görüyorum. Size çok kızgın ama sizi görünce suratı düşen birçok da yani sizi görünce suratı düşüyor. Bu esmer bir bayan, kısık gözlü bir bayan. Hani sizi çekemiyor. İri yüzlü, biraz tombul galiba. Yani sizi çekemiyor böyle hani sizin, bilmiyorum yani sizin bulunduğunuz ortamda gözlerini böyle hep size dikiyor. Kem göz diyorum ben bu insana. Neyse, etkisel ama zarar olmayacak size ve bu insanın farkındasınız zaten. Siz balıklar ve yükseleni balık olan arkadaşlar, aşk haberleri ve aşk müjdeleri havalarda uçuyor. Çok güzel gelecek size nasibinizle beraber kocaman bir balık görüyorum burada. Ağzını açmış size doğru geliyor. Bol bol kısmet ve bolluk para akışı içerisindesiniz. Mayıs ayı içerisinde dediğim gibi 4-3'e çok dikkat edin. Mayıs'ın 4'ü 3'üne muradınıza ereceksiniz. Çok güzel işleriniz akarında ve hızlı bir şekilde gerçekleşecek dilekleriniz ve istekleriniz var ve eskiler geri gelecek arkadaşlar ama siz bunları kesinlikle görmeyeceksiniz ve diyeceksiniz ki yeniler her zaman iyidir. Evet. Hemen bakalım. Tabağımıza geçiyorum arkadaşlar. Bu tabakta da şöyle gösteriyorum size.
Görüyor musunuz? Ne kadar güzel böyle akıyor. Arkadaşlar temiz bir kağıt alıyorsunuz. Yollar olacak. Kısmetler havada uçuşuyor. Süper. 6 kişi yolda. Hayırdır, istemeye falan mı geliyorlar acaba size? <laughs> İsteme olayım var. Ya da sevdiğiniz bir insan mı olabilir? Bilmiyorum. Ya da uzun zaman ya da geçmişteki kişiler mi hani tekrardan barışmak isteyecek, geri gelecek, geri adım mı atacak? Bilmiyorum, evlilikte görüyorum aynı zamanda burada. Süper. Yani arkadaşlar kısmetiniz yolda geliyor, akıyor. Çok güzel. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun arkadaşlar. Nasiple ilgili tutmuşsunuz. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutan bir diyen arkadaşlar çok kısa zaman içerisinde gerçekleşecek bir dilek. Adaklı bir dilek bu. 2 görüyorum. Bir de burada yani 3 görüyorum. Çok kısa, kısa zaman içerisinde çok güzel haberlerinizi alacak. Ve inanamıyorum. Şunu görüyor musunuz? Çok harika. Arkadaşlar size mutluluk, temiz başlangıçlar olacak. Ama burada kirpi çıkmış, yani görüyor musunuz kirpiyi? Dikenlerini böyle batırmak istiyorsunuz ama zarar verilmeyecek, merak etmeyin. Hediyeler gelecek Mayıs ayı içerisinde size. Bulunduğunuz yerden kaçma isteğini görüyorum. Şu an hayatınızda engeller var. Ama kalkmayı biraz kalkacak bu engeller. Biraz bırakın, hani akışına bırakın. Çok fazla üzerine gitmeyin. Her şey olacağına varır. Ama çok güzel, çok temiz. Temiz kağıt haberleri, kafanızdaki soru işaretleri çözüme ulaşacak. Bir de 3 dedim ya ve 1 eklendi başına, 13 oldu arkadaşlar. Dualarınız neyse, istekleriniz neyse gerçekleşecek. Kirpi dedim şurada. Kirpi gibi bir figür çıkmış. Size batırmak istiyor bu dikenlerini ama zarar veremeyecek size. Çok güzel, çok hoş çıktı falınız. Harf söylemek istiyorum. K harfi, A harfi, R harfi e, ve M harfi arkadaşlar. Bunlarla ilgili haberler alacaksınız ayın 13'ünde. Bu kadar çok güzel, çok temiz çıkmış. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım Mayıs ayında bütün güzellikler sizin olur. Ve tüm aylarda aynı şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.